Selamlar herkese dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Her şey dört dörtlük şekilde devam ediyordur her şey umarım. Sağlığınız, sıhhatiniz, moraliniz, neşeniz, her şeyiniz umarım çok yüksektir. Her şey çok güzel gitsin, gitmiyorsa bile umarım. Bugün günlerden 27 Nisan Çarşamba değerli dinleyiciler. 27 Nisan Çarşamba. Videonun başındayken öncelikle size teşekkürü borç bilirim. Videomu açıp dinleme şerefini bize layık gördüğünüz için şimdiden teşekkür ederim değerli dostlar. Sizler de bize desteğinizi göstermek için videomuzu beğenebilir ve kanalımıza da abone olabilirsiniz. Şimdiden beğenen, abone olan elleriniz ömür boyu dert çile çekmesin inşallah, dert görmesin diyelim. Ve siz değerli dinleyicileri fazla bekletmek istemem. Videoyu beğendiyseniz, kanalda abone olduysanız, aşağıda güzel bir yorum bıraktıysanız tahminlerime geçiyorum. Bugün günlerden dediğimiz gibi 27 Nisan Çarşamba, haftanın ortasındayız. Ve gündüz İstanbul tahminleri karşınızda olacağım. İstanbul'da bugün 2 altılı ganyan programı mevcut. İlk altılı ganyan birinci koşudan saat 13.30'da startı verilecek. Şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizleri 1300'de sentetik pistte izliyor olacağız. Sizlere birinci altılı ganyan ilk ayağında İstanbul'da ilk koşuda toplam 4 safkan önereceğim. Sıralamaya gelecek olursak ilk şans vereceğim isim, bu tip mesafelerde her zaman iyi koşan, her zaman iyi koşamasa da çoğu zaman yani %90'ı çok iyi bir performans sergileyen 1 numaralı Saetta isimli safkan Özcan Yıldırım'la benim ilk şans vereceğim isim oldu. Tam mesafesine çıkıyor bugün için. 1300 metre mesafe Saetta için inanılmaz güzel bir mesafe. Tam istediği mesafe. Hatta 1200 yani %100 iyi koşabileceği mesafe ama 1300'de de çok güzel koşuları var. Saetta yarın için liderliği alır. Virajı önde döner değerli dostlar. Her zaman yaptığı gibi. Benim de dolayısıyla ilk şans vereceğim isim oldu. Bir numaralı Saetta koşuyu kazanmaya çok yakın, beyaz bayrak ayna yapabilir. İkinci şans vereceğim isim Halis Karataş'la 3 numaralı Peak Abo oldu. Yine bu safkanda son yarışlarında birazcık böyle form düştü. Sonra zaten bir bugüne güzel bir ara verdi. 151 günlük bir aradan dönüşü var bugün için. Peak Abo da güzel bir aradan dönüş yapabilir bugün için. Koşuyu kazanabilir. Halis Karataş'la benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isimse sonlardaki güçlü sprintiyle koşuyu lehine çevirebilecek olan 8 numaralı Juno isimli safkan Gökhan Kocakaya ile yine mutlaka altılı ganyanın birinci altılı ganyanın İstanbul'da ilk ayağında yazılması gereken safkan 8 numaralı Juno sonlarda çok kuvvetli gelip yarışı kazanabilir. Kendisi de bütünleşen jokeyi Gökhan Kocakaya ile mutlaka yazılmalı. Dördüncü ve son şans vereceğim isimse Yani yaklaşık 2 sene 3 seneden beri talihsizlik yaşayan, bir türlü sahalara geri dönemeyen, sahalara bir türlü adım atamayan 2 numaralı Dayım Benim isimli safkan oldu. Mehmet Kaya dersindeki safkan bugün için yine güzel koşmasını bekliyorum. Bu safkan da el değiştirdi biliyorsunuz, bir tip bir olaylar geçti safkanın ilgilisinin başından. Dolayısıyla bu safkan da el değiştirdi. Ekürü değiştirdi. Dolayısıyla Dayım Benim de çok kaliteli, çok kumaşlı bir safkandı. Fakat kaderi güzel değildi. <laughs> Bize onu söylemek düşer. Yeni ilgilerin hayırlı olsun. Umarım yeni ilgilerinde hem kendisi çok iyi koşar hem ilgilerine çok iyi bir yarış atı olduğunu tekrar ispatlar dayım benim. Ona da artık 9 yaşındaki safkana başarılar diliyoruz buradan. 1, 3, 8, 2 şeklinde toplam 4 safkan yazarak geçiyoruz İstanbul'da. Birinci altılı ganyanın ikinci koşusuna. Maiden yarış. 3 yaşlı Araplar 1100 metre mesafede sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada yine baktığımız zaman 4 safkan önereceğim. 4 isim önereceğim. İlk şans vereceğim isim siyah ekürlerden 3 numaralı Dündarzade oldu. 1 numaralı Alpavo ile ekürü koşuyor. 3 numaralı Dündarzade bir Kazibert temsilcisi. Tolga Yıldız'la bugün için sahaya çıkıyor. İlk yarışında safkan 5.lik yaptı. Bugün için ben bir kez daha sahaya çıkacak olan Dündarzade'nin daha da güzel koşmasını bekliyorum. İlk şans vereceğim isim oldu. İkinci şans vereceğim isim Onur Öztürk idaresindeki 4 numaralı Haşmetlim isim safkan oldu. Yarış hayatının ilk startında 8. olan Haşmetlim bugün için güzel koşacaktır. Sahalardan bu şekilde duyumlar geliyor. Üçüncü şans vereceğim isimse kırmızı ekürlerden 6 numaralı Sultan Yel oldu değerli dinleyiciler. Hışman Çizik idaresindeki safkan. Yine bu safkan yarış hayatının ilk startında 5.lik yapmıştı. Bugün için yine güzel koşması bekleniyor. 6 numaralı Sultan Yel, kırmızı ekürlerden olan Sultan Yel benim 3. şans vereceğim isim oldu. 4. ve son şans vereceğim isim ise 8 numaralı Yiğit Kral oldu. Mehmet Kaya dersindeki safkan yine bir Tamerinoğlu temsilcisini izleyeceğiz. 8 numaralı Yiğit Kral da Mehmet Kaya ile mutlaka yazılmalı. İlk startında, yarış hayatının ilk koşusunda dördüncülüğü gayet başarılıydı. Bugün için birinciliğe imza atabilir. 3, 4, 6, 8 şeklinde toplam 4 safkan yazarak geçtik İstanbul'da birinci altılı ganyanın 3. ayağına. Şartlı 4 yarışa 3 yaşlı İngilizler 2100 metre mesafede çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 3 adet safkan önereceğim değerli dinleyiciler. 3 adet safkan önereceğim sizlere burada. 3 adet safkanın dışına çıkma ihtimali pek öngöremiyorum. İlk şans vereceğim isim Gökhan Kocakaya ile son startında da kazanan 3 numaralı Tarma Tebebi isimli safkan oldu. Bu safkan son startını yine Gökhan Kocakaya ile koştu ve çok güzel bir yarışa imza attılar. Uzak farklı koşuyu kazanmıştı Tarma Tebebi ve bugün için ilk defa çim piste çıkacak. Ben çim pistte de bir o kadar daha başarılı koşmasını bekliyorum. Dolayısıyla ilk şans vereceğim isim oldu Tarma Tebebi.
İkinci şans vereceğim isimse 4 numaralı Cingöz isimli safkan oldu. Berat Abiş idaresindeki safkan daha önce son 6-7 yarışta çim piste çıkmıyor. Daha doğrusu bir saniye. Evet, çim pisti uzun süreden sonra çıkacak ve çim pistte güzel koşmasını beklediğim 4 numaralı Cingöz'de Berat Abiş'le güzel koşup yarışı lehine çevirip birinciliğe imza atabilir. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse 5 numaralı Gold Bazar isimli safkan oldu. Özcan Yıldırım'la yine bu safkanın son startında çim pistte koştu fakat derecesiz kaldı. Bugün için ben ilgililerin bir kez daha çim pisti tercihlemesinin önemli bir yer olduğunu düşünüyorum ve ilgilileri bunu bir kez daha yapıyorsa demek ki bir şey gördüler, demek ki bir bildikleri var diyorum ben. Gold Bazar bugün için çok farklı koşabilir. Son yarışında eser bırakmayabilir. 3, 4, 5 şeklinde toplam 3 safkan yazarak geçiyoruz İstanbul'da 1. altılı ganyanın 4. ayağına. Aynı zamanda 7'li plase ve 1. üçlünün de ilk ayağına geçtik. Maiden yarış 3 yaşlı Araplar 1100 metre mesafede sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam ilk bankosunu önermek istiyorum. Yarış hayatının ilk startında üçüncülük yapan 2 numaralı Baba Zaman isimli safkan Halis Karataş'la benim bugün için sizlere önereceğim günün en sağlam bankosu oldu değerli dinleyiciler. 2 numaralı Baba Zaman bir Sultan de First temsilcisi. Dolayısıyla Kaya ekürüsüne de ait olan safkan 3 numaralı Efkan, 10 numaralı Hayalim Kaya ile birlikte ekürü koşuyor bugün için. Ekürü desteğiyle de bu safkan bugün için çok rahat bir şekilde fotoyu Halis Karataş'la emin adımlarla, emin furelerle önüne geçer diyorum. 2 numaralı Baba Zaman günün en sağlam bankosu kalesidir diyoruz. Tek atarak geçtik İstanbul'da 1. altılı ganyanın 5. ayağına, 2. altılı ganyanın ise ilk ayağındayız değerli dinleyiciler. Şartlı 4, 4 yaş Araplar 2200'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam baktığım zaman 5 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim Tolga Yıldız'la 1 numaralı ilk parıltı. Safkan zaten Tolga Yıldız'la sonuç startında kazandı. Çok güzel gidiyor. Maşallahı var Safkan'ın zaten. Bugün için çim piste çıkacak. Bakalım ne yapacak. Ben güzel koşmasını bekliyorum yine. Çim piste tabii ki ayak basacak. Belki hoşuna gidecek, belki gitmeyecek. Onu bilemiyoruz. Yarın için izleyip göreceğiz. Fakat Safkan'ın form durumu oldukça yüksek. Bu yüzden mutlaka yazmalıyız. İkinci şans vereceğim isim ise Gökhan Kocakaya ile 2 numaralı Avşar isimli safkan oldu. Yine bu safkanda çim pistin güzel koşabilen bir safkan Avşar. Son yarışları kum pistte fakat çim pistte de bu safkan çok güzel işler başarıyor. 2 numaralı Avşar benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim son yarıştan ikinciliklerden Nevzat Avcı dersindeki 3 numaralı Ateş Alan oldu. Yine bu safkanda gerek Bursa'da gerek İzmir'de olsun çok güzel işler başardı Jokey Nevzat Avcı'yla. Bugün içinde İstanbul'a gelmiş bu ikili koşuyu kazanabilirler. 3 numaralı Ateş Alan'da kendisini tanıyan Jokey Nevzat Avcı ile koşuyu kazanabilir. Dördüncü şans vereceğim isim 5 numaralı Ferfecir isimli safkan oldu. Halis Karataş'la start alan Ferfecir Son yarışındaki yaptığı ikinciliği harikaydı. Eski formuna yavaş yavaş dönüyor bu safkanda. Bugün için bu koşuyu kazanıp tekrar hanesine bir birinciyi daha ekleyebilir. Jockey'i Halis Karataş'la Ferfecir. Benim dördüncü şans vereceğim isim olmuştu. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise 9 numaralı Balıkçı Kral isimli safkan oldu. Jockey'i Vedat Abiş idaresindeki Balıkçı Kral da mutlaka bugün için yazılmalı. Tatlı bir sürprize imza atabilir. Yine Balıkçı Kral da her zaman koşuyu kazanmaya yakın bugün için. Diyelim 1, 2, 3, 5, 9 şeklinde toplam 5 safkanla geçiyoruz. İstanbul'da birinci altılı ganyanın kapanış ayağına, ikinci altılı ganyanın ise ikinci ayağındayız. Handikap 17 Malayan Rocking Action koşusuna geçtik. Kupalı bir yarıştayız. 4 ve yukarı İngilizler 1400'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 3 adet safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 5 numaralı Libertalia oldu. Jockey'i Vedat Abiş idaresindeki Libertalia bugün için koşuyu kazanmaya çok yakın. Son yarışında yaptığı birinciliği harikaydı. Kum pistteydi. Bugün için çim piste çıkıyor. Ben çim pistte de çok güzel koşmasını bekliyorum. Bir Luxor temsilcisi olan 5 numaralı Libertalia kazanmaya çok yakın. İkinci şans vereceğim isimse son yarışından üçüncülük yaparak ayrılan 4 numaralı Heva oldu. Jockey'i Özcan Yıldırım dersindeki Heva uzun süreden sonra çim piste çıktı ve son yarışında yaptığı üçüncülüğü bence muazzamdı. Bugün için de yine bu safkanla kazanabilir 4 numaralı Heva. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise 2 numaralı Big Guns oldu. Mürsel Kayış idaresindeki bir Native Kan temsilcisi ve İbrahim Aracı ekürüsünden atılan 2 numaralı Big Guns da bugün için yine güzel bir yarış yapıp koşuyu kazanabilir. Son yarışında çim piste çıktı, 5. oldu. Tabii ki uzun aradan sonra çim piste çıktı Safkan. Nefes açmış olabilir, kendisini alıştırmış olabilir, bir koşu görüp bu koşuya gelmiş olabilir ilgilileri tarafından. Dolayısıyla son yarışını yaptığı 5. de bir kıymeti illaki vardır. Bugün için çok farklı koşabilir. 2 numaralı Big Guns'ta mutlaka ama mutlaka yazılmalı. 5-4-2 şeklinde toplam 3 safkan yazarak İstanbul'da birinci altılı ganyanın kapanışını yapıyoruz. Bu şekilde birinci altılı ganyanı kapattık. Birinci altılı ganyan için herkese bol şanslar. Dilediğiniz ikramiye umarım gerçek olur ve yakalarsınız. Biz devam ediyoruz. İkinci altılı ganyanın üçüncü ayağına geçiyoruz İstanbul'da. Şartlı 5 yarıştayız. 4 ve yukarı Araplar 1600'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam bir diğer bankosunu, kalesini önermek istiyorum değerli dinleyiciler.
Aradan döndü. 7. oldu son startında kum pistte. Ki zaten bir yarış gördü. Yani ilgililerin de o koşuyu hedeflediğini ben zannetmiyorum zaten. Yarış gösterdiler. Sonra bu koşuya denk geldi. Şartlı 5 koşuya. Kimden bahsediyorum? 3 numara Bosna Hersek'ten bahsediyorum. Bu safkan geçen yaz, yani bir sene önce isminden çok kez söz ettirmişti. Gerek spikerleri olsun gerek bizlere olsun. Bosna Hersek çok kaliteli, çok kumaşlı bir safkan gerçekten. Son yarışında safkan aradan döndü. Bir nefes açma yarışı yaptı. Bir böyle bir kenter kıvamında koştu safkan. Bugün için ben bu koşuyu çok rahat bir şekilde Bosna Hersek'in kazanmasını düşünüyorum. Kazanacağını düşünüyorum. Ayhan Kurşun'la da bu safkanın güzel koşacağı zaten belli. 3 numaralı Bosna Hersek için fazla söze gerek yok. Günün en sağlam bir diğer bankosudur, kalesidir diyorum. Tek atarak Bosna Hersek'i geçiyoruz. İstanbul'da ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına değerli dinleyiciler. Açık yarıştayız. Preveze koşusu. 3 yaşlı İngilizler 1600'e çim piste çıkıyorlar. Ve şöyle söyleyeyim, bu sene Gazi'nin bence bu koşu bir antrenmanı gibi düşünün. Yani Gazi koşusunun katılacak safkanları burada. Final Dance olsun, işte Zorro olsun. Hani Zorro son yarışında İzmir'de çok güzel kazandı. Çok başarılı koştu Zorro. Dolayısıyla Halis Karataş, Ahmet Çelik bugün için hani şeyi düşünüyorlar. Şimdi Gazi'de hangi ata bineceğiz? Yani önemli olan o. Şimdi Zorro son yarışında İzmir'de Grup 3 mücadele Fevzi Lütfi Karaosmanoğlu koşusunu kazandı ki Gazi'den önce yapılan koşulardan birisi. Yani oradan Gazi'ye gelip kazanan safkanlar bulunuyor. Veya Gazi'de tabela yapan safkanlar bulunuyor. Zorro da o koşuyu çok kolay kazandı Halis Karataş'ta ve Halis Karataş'ta Zorro'yu denemek istedi bugün için Preveze koşusunda. Ahmet Çelik de Final Dance'i bugün için göreceğiz. Final Dance de tabii ki Dubai'den geliyor. Dubai yolcusu. Dubai'den geldi. Dördüncülük yaptı Dubai'de. Bir defa koştu. Bir saniye. Evet, Final Dance de Dubai'den geliyor. Dolayısıyla şimdi bu atlar Gazi'de koşacak. Yani Singoş'a baktığımız zaman 5 numaralı Singoş isimli safkan. Yine o da son yarışında 185 günlük bir aradan önce grup 1 mücadele kazanmıştı Singoş. O da çok kaliteli, çok kumaşlı bir safkan fakat uzun bir aradan dönüyor. Yeni sezona bu koşuyla birlikte açılış yapıyor. Çaldıran koşusu galibi Singoş'ta yine mutlaka bu koşuda kazanma ihtimali bulunuyor. Yani bu yarış aslında Gazi'nin kaderini biraz belirleyecek gibi duruyor bana kalırsa. Benim de burada size önereceğim toplam 4 safkan var. İlk şans vereceğim isim Bakıldığı zaman öncelikle size burada toplam 4 safkan önereceğim. Onu söyleyeyim. 4 safkanla bu koşuyu geçeceğiz. Dediğimiz gibi Gazi koşusunun bir rövanşı gibi düşünün. Bir antrenmanı gibi düşünün. Öyle düşünebiliriz yani. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Dems Victory. Bu safkan bu koşuyu kazanırsa veya ikincilik, üçüncülük yaparsa dikkatleri üzerine toplamış olacak Gazi koşusu için. Dems Victory Özcan Yıldırım'la bugün için sahaya çıkıyor ki zaten son iki yarışında da, yani daha doğrusu yarış hayatının ilk iki koşusunu kazanan bir safkan. 42 günlük de bir dinlenme molası vermiş. Bu koşuya hazırlıklı geliyor gerçekten Dems Victory. Her şey olabilir. Bu koşuyu kazanırsa veya iyi bir ikincilik, üçüncülük yaparsa safkan için güzel bir Gazi yolu görünüyor. İkinci şans vereceğim isim Ekürler'den 2 numaralı Final Dance. Dubai'den henüz ayağının tozuyla gelen Final Dance Ahmet Çelik'le bugün için bu koşuya katılıyor. Mutlaka tabii ki şans verilmeli. İkinci şans vereceğim isim Ekürler'in oldu dediğim gibi. 2 numaralı Final Dance oldu. Üçüncü şans vereceğim isim 5 numaralı Simoş. Gökhan Kocakaya ile Safkan kaldığı yerden devam edebilir. En son koşusunu yine bugünkü jokeyi Gökhan Kocakaya ile bir Çaldıran koşusunu kazanmıştı. O günden sonra da hiç koşmadı. Yeni sezonu bu koşuyla birlikte açacak. Bakalım Simoş nasıl koşacak? Kaldığı yerden devam edecek. Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz. Benim üçüncü şans vereceğim isim oldu. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise 6 numaralı Zorro. Halis Karataş arasındaki Safkan son yarışında Fevzi Lütfi Karaosmanoğlu koşusunu Grup 3 mücadele İzmir'de kazanıp bu koşuya geldi. Halis Karataş'ta da güzel bir uyum sağladı. Eğer bu koşuda birincilik gösterirse Halis Karataş'ın tamamen gönlünü fethetmiş olacaktır Zorro. Dolayısıyla benim dördüncü ve son şans vereceğim isim oldu. 1, 2, 5, 6 şeklinde geçiyoruz. Toplam 4 safkan yazarak İstanbul'da ikinci altılı ganyanın tabela ayağına, 5. ayağına geçtik. Maiden yarış 3 yaş Araplar 1100 metre mesafe sentetik pistte koşacaklar. Burada sizlere toplam 5 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim Vedat Demir dersindeki 3 numaralı Güçlü Turbo. İkinci şans vereceğim isim Ekürler'den 7 numaralı Sultan Beylim. Görkem Özçelik'le. Üçüncü şans vereceğim isim 9 numaralı Pazar Güzeli Furkan Yüksel'le. Dördüncü şans vereceğim isim 10 numaralı Toprak Sultan Mehmet Kaya'yla. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise 1 numaralı Ayrancı oldu. Nevzat Avcı'yla değerli dinleyiciler. 3, 7, 9, 10, 1 şeklinde geçiyoruz. Toplam 5 safkan yazarak İstanbul'da ikinci altılı ganyanın kapanışını yapmaya 10. ve son koşudayız. Satış 2 koşusu. 3 yaşlı İngilizler 1600'e çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 3 adet safkan önererek kapanış yapacağım. İlk şans vereceğim isim Özcan Yıldırım'la 6 numaralı Mintaha oldu. Safkan bu gruptan bir tık da olsa form durumu olarak, tecrübe olarak üstün durumda. Dolayısıyla kazanmaya yakın.
İkinci şans vereceğim isim 1 numaralı Bodulav. Berat Abiş idaresindeki safkan son 2 yarışı, hatta son 3 yarışı çok güzel gerçekten. 3 yarışında da 4. 2. 1. oldu. 3 yarışında yaptığı performans bu şekildeydi. Formda safkan kazanabilir. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise Görkem Özçelik'le uyum içinde olan fakat bir türlü birinciliğe imza atamayan, zannedersem henüz maiden aşamasında, maiden'a veda edemeyen 9 numaralı The Best Ece isimli safkan oldu. Yine kendisini tanıyan jockey ile birinciliğe yakın olabilir. 9 numaralı The Best Ece'de benim 3. ve son şans vereceğim isim oldu. 6-1-9 şeklinde İstanbul'da kapanışı da yapıyoruz. İkinci altılı gayanda 10. ve son koşuda kapanışı yaptık. Herkese bol şanslar diliyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı, aşağıda güzel bir yorum bırakmayı ihmal etmezseniz, unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın değerli dostlar. Ben yine yarın akşam iftardan sonra burada olacağım. Artık Ramazan ayında neredeyse sonuna geldik. Kaldı şurada 5-6 gün. Herkese bol şanslar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.